Saklambaç challenge arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Size saklambaç challenge yapacağım. Arkadaşlar bakın arkadaşım bunu yaptı. Şöyle göstereyim.
Ben yaptım bunu şöyle. Böyle yaptık.
Bir dakika. Sen uzakta dur, ben şuradan zoomlayayım da öyle gözüküyor. Zoomladım.
Arkadaşlar bakın ee, böyle içi böyle. Dışı da şöyle şeker tatlış böyle.
Oradan bir önceki videoma abone olmayı, arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. Bakın arkadaşımı getirdim yanıma. <laughs> Dombik arkadaşım.
Hı.
Ay, saklambaç challenge yapacağız. Ben mi say? Ben burada sayıyorum. Kamerayla geziyorum arkadaşlar. <laughs> Böyle kamerayla geziyorum arkadaşlar. Şimdi ben sayıyorum. Mutlaka yemek koymasın. Annemiz o çalışıyor şimdi.
Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar sayıyor, ben saklanıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Asla kadar sayıyoruz arkadaşlar. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm arkam sayım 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 sayım. Arkadaşlar inşallah görmüşsünüzdür. Ben şimdi önce evin odasından başlayayım. O da arkadaşlar birazcık şey düzgün. Bu da ders çalışıyor. Bu da bir şey bakayım.
<laughs>
Arkadaşlar. Sabe. Şimdi ebe say. Göster göstereyim.
Arkadaşlar hadi bakalım bir, iki, üç başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Evet arkadaşlar. Okey, şu an arıyoruz bakalım. Şöyle. Kıvanç burada var mı bakalım. <laughs> Tabii.
Arkadaşım neyse ebeyim. Boya. Tipe bakın tipe. Tatlış ya arkadaşlar, çok tatlı. Arkadaşlar inşallah görüyorsunuz. Ben böyle döndürüyorum bir saat. Koyun Ben ayarı saat kendime de göstereyim. Gözüm kapalı olduğunu görsünler, şey yapmasınlar diye.
Verdi.
Bir, iki, üç.
Şey, şey, arkanda.
Hı. Hayır, arkadaşı göstereyim mi? Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Yapar.
Arkadaşlar kendim sayıyorum. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. En arkadaşlar göstereceğim bu sefer. Arkadaşlar bakayım. Ay, kafaya bak sen kafaya.
Allah kahretsin.
Ay. Çok güzel bir yer buldum arkadaşlar.
Ay elim tutamadım.
Arkadaşlar hadi say.
Arkadaşlar kendimi size gösteriyorum bazen ama görmüyor olabilir, olmayabilirsiniz. Hadi başlatıyoruz.
Hadi say. Say.
bir, iki, üç başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Sayıyor musun?
Hadi bakalım sonra saklamayla be. Şu şeye bakalım misafir odasına.
Tabii. Tabii.
Allah ne yaptı? İçerideydin değil mi?
Hatta senin Kayısı Koku kitabını da gördüm.
Hadi başlıyoruz.
Hadi.
bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, ay, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Ay bakalım ses ses ebe. Şuradan bir ses geldi. Ses! Sobe sobe.
Tabii tabii.
Hayır ben sobeledim.
Arkadaşlar ben soruyorum. Arkadaşlar bu da dombik.
Öpücük atıp duruyor.
Dombiye bak dombiye. Dombik ya.
İnsanlar fiziksel özelliğine dalga geçemezsin diyor.
Geçmiyorum ki.
Evet.
Yanak yerine görüyor. Oo benim dombik.
Ay sen de çok güzelsin.
Aa, aa, geberiyoruz.
Ay.
Bir, iki, üç. <laughs> Ne yapacağım ya?
Ya ama arka.
Videodan durduracağım. Her şeyi izleyeceğim. Bu part iki geçeceğim, bir geçeceğim. Hey. Bir, iki, üç. Kendim sayıyorum. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.